At yavrularına da. Yavrularına da at.
Bodrum'da yerleşim yerlerine inen yaban domuzlarını mahalle sakinleri elleriyle besliyor. Kameraya alınan görüntülerde yaban domuzlarının insanlara ne kadar alışmış oldukları dikkat çekiyor. Cumhuriyet Mahallesi Kalekonut sitesine gelen yaban domuzu ailesi site sakinlerince besleniyor.
Ağzındakini bitirsin. Gel. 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 Gel oğlum. Gel kız. Gel. Al. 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 Hiç korkma. Al.
Korkma.
Al. Korktuğunu hisseder. Al. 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 Hiç korkma.
Karınlarını doyuran irili ufaklı yaban domuzları daha sonra ormandaki yaşam alanlarına dönüyor. Domuzları besleyen isimlerden biri olan Kent Spor yorumcusu Levent Bulut, "İlk önce yetişkin bir domuz gelmişti. Biz de kavun kabuğu verdik, onu yiyip ayrıldı. 10 dakika sonra tüm yavrularıyla birlikte geri geldi. Her gün gelmiyorlar, ara sıra geliyorlar. Bizden çok çekinmiyorlar. 11 yaşındaki oğlum Doğan Bulut onları elleriyle besliyor. Karınlarını doyurduktan sonra da bahçenin önünden gidiyorlar" dedi.
Yavrularına da at.
Beti sus. Beti.
En arkadakiler aç kaldı ama ya.
O neden?
At arkaya doğru. At arkaya. Çok arkaya atma öyle.
Ne oluyorlar ha?
Ha, yiyorlar.
Aa, bir tane daha.
Ha, babaları geldi.
Yok. O da dişi de o şempanze gibi.